Merhaba. Bugün sizlerle Flappy Wheels oynayacağız. Flappy Wheels'da ben Flappy Wheels indirdim. Siz eğer sizinki iPad ise siz Happy Wheels'ın gerçeğini indirebilirsiniz. Bu benimki Flappy Wheels. Record Bibizen. Bu Bizen'den video çekmenizi tavsiye ederim. Ama tabletteyseniz ben tabletten çıkıyorum, bilgisayardan çekerken ama bilgisayardan çekerken ne yapıyorum? Niye açmadım? Normalde böyle olmaz. Bir şey oldu. Bir dakika sileyim. Record benim abisin. Allah'ım. Başka bir şey mi yapsak? Bozuldu bu. Hiç böyle olmaz da. Ya böyle bir şey oldu söyleyeyim. Tamam, ben de Minecraft oynayacağım. Minecraft çekeceğim bugün yani. Ya daha record by Mobizen dememiş. Of, Mobizen mi bir şey yaptı ya? Yok. Bak Minecraft takır takır çalış. 12 NT girmeyeceğim. Küstüm ona. Ya bu değişmiş ya. Oynamıyordu. Uy. Sırf ona girdim diye kıskanmış, değiştirmiş. Aa, Ski Wars'a gireceğim. Ski Wars'a. Ama oynayamıyorum. Acaba oynayabileceğim mi? Değişmiş ya bu. Ski Wars. Hiç oynamadım ha Ski Wars. Girebilir miyim acaba? Ya niye girilmiyor? SVLBSG net'e gir diyor. He, ben SVLBSG net'e girmedim zaten. Bir dakika, tekrar bakacağım. SG 91 net. Tamam, değiştirmişim. SV. Dur. S W nerede? S V L B S G Net dedim. Adını atacağım. KK'da yazdım. KK'da. KK'da. SVLBSG net şu an müsait değil. Yine de ben video yapacağım. İnşallah açılır. Açılmadı. O zaman Hunger Games'e gireceğim. Beni kıskandınız. Beni kıskandınız. Bu Enderman gibi. Oh, Herobrine. Lan Miran. Miran da o galiba. Miran. Evet, arkadaşım ismini Herobrine koymuştu. Herobrine. Türk'üm. Fatma. Tamam, anladım. Dur ben onu gebert. Hileci, hileci, hileci. Ama ben bunu görmemiştim. Salaklar. Burada daha boş şey. Belki burada sandık yoktu. Ha, biri mi geliyor? Bazı adamlar beni görüp de geliyor. Server boş. Bu da bunun altında bir şey.
Aa, canım azalmadı. Ama buralarda olacağından eminim. Birini gördüm galiba. Oha, demir kapı. Normalde. Aa, demir kapıyla açılıyor. Saçmaladım. Bu arada Minecraft'ta demir kapı yoktu. Sadece bunda var herhalde. Benim Minecraft'ımda demir kapı bulamadım ben. Geliyor lan, geliyor. Allah'ım yarabbim. Şuraya bir bakayım. Bakmayın, bakmayın. Bakayım mı? Ah, şurada bir sandık var. Haydi bismillah. Allahu. Öbür taraf daha kolay değil mi? Hiç maceraya sokamam kendimi. Aa, buraymış. Açayım mı ben? Aa, burada. Aa, şurada bir şey var. Tam burada. Tam burada, kaç kaç anasını. Aa, uyuyor lan. Uyuyor. Ters. Beni öldüremez. Uyurken beni öldüremez. Uyurken beni öldüremez. Uhu. Diamond'ini alacağım. Gel buraya. Kaçma. Aa, düştü salak. Diamond seti beni kovalıyorlar. Hile yapmış o bu arada. Hileci. Ha, şu oranın da bak. Hileciler bu oyuna giremez. Dur, videoda olduğumu söyleyeyim. Ne kadar olmuş o? 8 dakika. Videoda inan kime geldi? Kim? Ay, ölmüş. Aa, ben ölmedim, yaşıyorum. Aa, ben öldüm. <laughs> Ben dur. Açıl şu kapı. Açıl şu kapı. İlla. Aa, şansa bak. Çok güzel olmuş. Allah'ım. Aa, açtım. Görmedim. Biri var. Biri var. Allah.
Elbisem. Elbiselerimi unuttum. Ah, oh yeah. Ama bu neymiş be? Almayı unutmuşum. Vay anasını. Lan ne oluyor? <laughs> Bir dakika. Ne yapacağımı şaşırdım. What? <laughs> Delirdi. Heh, güzel. Çok saçma değil mi? Demir kapıyı aç. Deathmatch az kaldı. Troll işte. Allah'ım. <gasps> Ben kapıyı açık unuttum. O yüzden mi yoksa? Ben de tam bunlar aklımdan geçti. Bizi bunlar türü. Bak şurada sandık. Al şunu. Bir dakika kaskıma bakayım. Güzel. Havucu alayım. Güzel. Çok güzelim. Çekeyim, bekleyeyim. Bakayım. Bunun şekil değil ama. Namussuzlar. Vay. Kaç. Al şu şerefsiz. İbne. İbneye bak ya. Videoyu burada sona mı erdirelim? Deathmatch'ı da mı çek? Deathmatch'ı ayrı mı çeksem? Ha, burada kaldım. Deathmatch'ı ayrı çekeyim ben. <laughs> Bak şu adam bir kere Outlast'a benzedi. Şu an videoyu hemen sona erdirmem lazım. Görüşmek üzere. Hemen sona erdirmem lazım.